Her köşesine hissettirmeye özenli bir gayret gösterdik. Bu noktada İstanbul'umuzun böyle temel taşı olan yüz binlerce Giresunlulardan hepinize selamlar getirdim, saygılar getirdim.
Abi, abi, abi.
Tabii Piraziz'e çok özenli bir projeyi hediye etme arzumuz vardı. Sonuna yaklaştık. Şimdi kıymetli belediye başkanımla orayı teftiş edeceğiz. İnşallah çok yakın zamanda sizlerin hizmetine girecek olan hem bir güzel parkı hem de içindeki sosyal tesis alanını sizlere İstanbul halkı adına hediye etmenin gururunu yaşıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi amca geriye gelme amca.
Haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı dayanışma içerisinde milletimizle bir arada olmaya da geldim. İnsanlar milletimizin iradesini yok sayanlara büyük bir cevap verecek. Bunu hissediyorum.
İnşallah.
Halkın, halkın karar verdiği bir hususu ben bunu tanımam, ben bunu yok sayarım diyen kibire karşı milletimizin özgürlük duygusuyla egemenlik kayıtsız şartsız milletindir duygusuyla hareket edeceğini biliyorum. Ve, ve bu hukuksuzluğa karşı hepinizin en üst seviyede cevap verdiğinizi ve vereceğinizi biliyorum.
Bunlar
Bunlar neyi unuttular? Mayıs iki bin on dokuzda seçimi iptal ettiklerinde sırtımı, sırtımı yasladığım Karadeniz'de hemşehrilerimin Karadeniz'de onlara verdiği cevabı unuttular. Unuttular.
Hem
Hem Ordu'da unuttular, hem Giresun'da unuttular, Trabzon'da unuttular, İstanbul'da unuttular. Ama bu sefer eminim ki hepiniz öyle büyük bir cevap vereceksiniz ki hayatları boyunca unutamayacaklar. Hayatları boyunca unutamayacaklar. Hep hemşeriniz olan İstanbul'un çok değerlisi Adalar'ın belediye başkanı da bizimle geldi. O da o da sizleri selamlıyor.
Tabii birazdan açılışımız var. Tirebolu'da olacağız. Orada kıymetli başkanlarımız, milletvekilimiz sizlerle orada buluşacak, hitap edecek. Ama şunu söyleyeyim. beş yüzün üzerinde belediyeye bütün Türkiye'de hizmet sunmanın, onlara, onlara çok özel hizmetleri götürmenin gururunu yaşıyoruz. İstanbul on altı milyonluk bir kent. Bu güzel kent İstanbul, Türkiye'nin her yerinden insanıyla harman olmuş ve dünyanın en güzel şehri haline gelmiş. Dolayısıyla sadece İstanbul'a hizmet etmek, sadece İstanbul'a hizmet etmek, İstanbulluya hizmet etmek anlamına gelmez. Onun için, onun için bilgimizle, birikimimizle, gücümüzle Türkiye'nin neresi olursa olsun katkı sunma konusunda özenli çaba gösteriyoruz. İnanınız ki sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ya da İyi Partili belediyeler değil, sadece altılı masada olan partilere tabi parti, belediyeler de değil, bütün